Yeni bir balık gününden yine herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine avdayım. Meram'a geldim. Ee, kalamar avlamak için. Bir beş altı tane aldım arkadaşlar. İşte şu anda at çek yapmaya devam ediyorum. Telefondan çektiğim için kimse yanımda yok. O yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şu anda ortalık baya bir mürekkep yaptım. Ayağımın altında yedi sekiz parça var aşağı yukarı. Zokamı attım da ardından bir şey gelen yok şu anda. Evet. Şu anda bir şey gelen yok. Arkadaşlar, kalamar tutan arkadaşlarım, şöyle zokamı göstereyim size. Kalamar tutmak istiyorsanız şöyle kırmızı zokalardan kullanmanızı tavsiye ederim. Daha iyi iş görüyor, daha iyi avlanmanızı sağlar. Ondan sonra şöyle bırakalım şunu arkadaşlar. Avladığım kalamarları size göstereyim. İşte arkadaşlar, avladığım kalamarlar da bunlar. iki. Yani daha da var burada. Onları da göstereyim size tekrar. Elim biraz kalamar oldu. Yapacak bir şey yok. Şöyle alalım telefonumuzu arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Aldığım kalamarlar. Baya bir parça aldık şu anda. Gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kalamar almışım arkadaşlar. sekiz dedim ama altı tane kalamar aldım arkadaşlar. Meram burası. Avlandığım kaya şurası. Şöyle göstereyim ortalığı size arkadaşlar. Her taraf mürekkep dolu. Büyük balığa misine attım üç tane. Bekliyorum. Ne diyeyim arkadaşlar. Herkese rastgele, kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.